Benden ne istiyorsun?
Yıldız'ı benimle evlenmeye ikna etmeni istiyorum.
Yıldız'ı kapının
Beni bu derde sen soktun, sen çıkaracaksın.
Önemsediğini sanıyordum. Artık buradan gitmesi lazım.
Kimseye bir şey deme.
Sırrın bende güvende.
Gene kaçmış. Nereye gider ki benim kızım?
Halef dizisinde nefesler tutuldu ve Serhat'ın Yıldız'ı bu şekilde boşamasının ardından aslında Yıldız'ın güvendiği dağlara nasıl kar yağdığını ve ne kadar çaresiz bir şekilde kaldığını da görmüş olduk. Ama bu saatten sonra bizleri büyük ters köşeler bekliyor olacak. Aslında sürekli Serhat ve Yıldız ikilinin yan yana kalmasının ardından Meleğin de olması izleyici tarafından tepki çekmişti. Serhat'ın Meleği tercih etmesinin ardından Yıldız'ın bu şekilde kimsesiz kalmasının ardından Yıldız ise Balaban'a sığındı ve bu şekilde verdiği kararlar ise büyük bir etki yaratacak. Bu süre zarfında Melek ise Yıldırım'la anlaştı. Yıldırım Melek'e Yıldız'ın ona yönlendirmesi ve sonrasında bir evlilik olarak düşündüğünü anlatmasıyla bu plan işe yarayacak. Ama Serhat bunu öğrendikten sonra Melek'le de ters düşecek. Ve fazla vakit sürmeden Yıldız ve Yıldırım'ın yakınlığı Serhat'ı deliliğe çevirecek. Serhat'ın kıskançlığı bu saatten sonra başlasa da artık fazla da bir anlam ifade etmeyecek. Bu sefer Yıldız'ın kaçtığını ve peşine Serhat'ın verdiğini görmüş olacağız. Nida ise artık sona geldi. Akif ve Nida'nın ilişkilerinin ortaya çıkmasının ardından Aşır'ın ne kadar tehlikeli olduğunu Akif biliyor ve Akif bu süre zarfında büyük bir sıkıntının içine düşecek ve böylelikle aileler arasında artık kavganın ne kadar büyüdüğünü ve yakın zamanda bazı vedaların gerçekleşeceğini de görmüş olacağız. Yavaş yavaş artık olayların daha da derine inmesi ve Serhat'ın bazı işleri eline almasının ardından Serhat'ın vereceği kararlar ise büyük şoklar yaratacak. Yıldız ise yakın zamanda kendi ayaklarının üzerinde durmaya çalışacak. Yıldırım'ın ona ön sürdüğü bu eğitim olayı ise onu ayakta tutarken Serhat ise artık uzaktan ona bakmak zorunda kalacak. Artık kendi başına kalan Yıldız ise büyük başarılar elde edecek. Zaten ailesi tarafından sürekli reddedilen ve babası tarafından hiç sevilmeyen Yıldız ise Melek'le de kardeş olduğunu öğrenince işlerin rengi değişecek. Şimdi efsane ilerleyen dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.